Merhaba arkadaşlar, ben Gizem Baytekin. Yine bir pazar sabahında sizler için video çekiyorum. Neden hep pazar? Çünkü benim haftada bir gün iznim var. O nedenle pazar günlerimi size ayırarak geçiriyorum. Bugün dışarı çıkacağım. Öncesinde e, rahat rahat kıyafet deneyip üzerime giyip çıkarabilmek adına gözlüğümü yanıma almayacağım. O nedenle lenslerimi taktım. E, koyu yeşil tonlarda bir kazak tercih ettim ve buna uygun bir makyaj yapmak istiyorum. Bu makyajı yaparken de yeni aldığım ürünleri birlikte deneyeceğiz. Daha önce hiç denemediğim ürünler, yine bir ilk izlenim videosu olacak. Bu videoda özellikle hangi ürünleri göreceğiz diyorsanız Revolution'ın sophx paletini göreceğiz. Bu paletin aynısından size hediye ediyorum. Alırken iki tane aldım. Ee, son postumda çekiliş var. Videonun altına linkini bırakırım. Katılmak isteyen arkadaşlarım oradan katılabilirler. Ee, videoya geçelim. İlk olarak cildimi yine yatıştırması açısından termal suyla e, nemlendireceğim. Neden yatıştırmak istiyorum? Çünkü tam alnımın e, bu iki kaşımın ortasında sinir bozucu bir akne var. Ondan hem kızarıklığının yatışması için hem de cildimin nemlenmesi için termal suyumla başlıyorum. Vichy markasının yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Cildim biraz emmesini bekliyorum. Bu esnada diğer ürünlerimi hazırlayacağım. Cildim ona emerken siz nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Nasıl gidiyor? Ee, bunları da arada hani konuşmak istiyorum sizinle. Ee, Instagram'da anket yapıyorum, soru cevap yapıyorum. Oradan da yine e, birbirimize daha iyi karşılıklı e, etkileşim gösterebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi cildim emdi. Ee, geçen videomda da kullandığım Kiko markasının e, Smart Drop isimli kivi özlü detoks serumuyla başlayacağım. Bu serumu çok beğendim. Geçen ilk e, size göstermiştim. İlk izlenim videosunda yine. E, ondan sonra üç beş defa kullandım. Bu videoda daha önce e, denediğim tek ürün hani bu diyebilir. Bir tane de gözenek sıkılaştırıcı baz. E, bunu da daha önce denedim. Diğerlerini ilk kez birlikte deneyeceğiz. Ee, çok beğendiğim bir serum oldu. Onun için bu videoda e, yine bundan e, bahsetmek istedim. Neden beğendim? Hangi özelliğini beğendim? Bir, kokusunu, yapısını beğendim. Mat oluşunu, e, o yapı hissini, e, o mat yapısının vermiş olduğu hissi sevdim. İki, özellikle cildim böyle kızarıkken e, cildimin yatıştırma etkisini çok sevdim. Üç, herhangi bir akne problemi yapmadı. Yeni akne oluşumuna neden olmadı. Onun için beğendiğim bir ürün oldu kendisi.
Cildimi şu şekilde. E, bu serum uyguladığımda cildim makyajı daha iyi tutuyor. Bunu da test etmiş oldum. Şimdi geldim gözenek gizleyici primer'ıma. E, Coy Kozmetik. Joy diye mi okunuyor tam emin değilim. Umarım yanlış okumuyorumdur. E, bu gözenek sıkılaştırıcı primer'ın etkisi nedir? Size bundan bahsedeceğim. dört farklı etkisi var. E, hem anlık olarak o gözeneklerin üzerine doldurup e, sizin daha eşitlenmiş bir şekilde e, görmenizi sağlıyor. Cilt tonunun eşitlenmesini sağlıyor. Düzenli kullanımda tabii ki cildinizi düzenli temizleyip tonikleyeceksiniz, bu parantez içinde. Düzenli kullanımda da gözenek görünümünün azalmasını sağlıyor. Çünkü içinde gözenek sıkılaştırıcı etken maddeler, aktifler var. E, son olarak da cildinizin daha mat, daha hoş görünmesini sağlıyor. Şöyle jel bir kıvamı var. Yapısını göstereyim. Özellikle burnumun üzerine ve çeneme, gözeneklerimin yoğun olduğu yerlere uygulayacağım. Bunun öncesi ve sonrası uygulanmış hali Insta'da var. Ee, görenler şok oluyor gerçekten. Herkes gönderiyi kaydetmiş. Yaklaşık on bine yakın kaydetme var gönderide. İnanılmaz bir keşfet aldı. Bu şekilde sürdüm. Birazdan böyle daha eşitlenmiş görünecek buralar. Tabii ki kamerayla onu net görebilir misiniz bilmiyorum ama Insta'da çok yakın, net bir şekilde gözeneklerin öncesi ve sonrası e, hali var. Daha sonrasında ten makyajımla devam edeceğim. Yine aynı markanın Coy Cosmetic'in C C kremini kullanacağım. yedi etkili C C kremi. E, renk medium olarak geçiyor ama cilt tonunuza uyum sağlıyor. Eğer ki koyu gelirse ben bir ürünle daha karıştırarak kullanmayı düşünüyorum. Daha önce elimde deneyip Insta Story'de size göstermiştim. Ama yüzümde ilk kez kullanacağım. yedi etkisi var. Renk düzenleyici, eşitlenme ve aydınlık bir görünüm sağlama. S P F yirmi ile cildi güneş ışınlarından, U V ışınlarından kısa süreli de olsa bir koruma. Ee, yine makyaj altı baz özelliği var. Cildi çok ciddi bir şekilde nemlendirme özelliği var. Sebum dengeleme özelliği var. Ee, ve cildi yenileyip daha böyle ferah görünme özellikleri var. Unuttuğum özellikler olursa zaten e, Insta'da detaylı paylaşımlarımda bunlara yer veriyorum. Şimdi ürünü nasıl uygulayacağım? Video çok vakit almasın diye hızlı konuşuyorum. Umarım e, sıkılmadan izlersiniz. Bakalım kapatıcılığını test edeceğiz. Yüzümde böyle kızarık sivilce yerleri var birkaç tane. Onların üstünde e, göreceğiz nasıl bir kapatıcılığı var. Bu tarz C C B B kremlerde kapatıcılığını arttırmak için önce fırçayla uyguluyoruz. En başında elimizle ya da süngerle dağıtırsak ürün çok fazla incelmiş oluyor ve kapatıcılık en aza iniyor. Fırçamla uyguluyorum. Fırçam Nascita markasına ait. Çok beğendiğim bir fırça. Oval fondöten fırçası olarak geçiyor.
Zaten amacım çok böyle e, kapatıcılık, böyle özel gün makyaj şeklinde çarşıya gideceğim. Kendime kıyafet falan bakacağım. Beni böyle dört beş saat idare edebilecek ferah, hoş bir makyaj hedefliyorum. Rengi uyum sağladı. Aydınlık, hoş da bir görünüm verdi. Fakat kapatıcılığı istediğim düzeyde değil. Ben bir tık daha kapatıcılık bekliyorum. Hani belki ürünün o tarz daha yoğun bir kapatıcılık amacı olmadığı için bu kadarlık bir kapatıcılık hani günlük kullanımda üründen nemlendirme, güneş koruma, anti-aging ve cildin renk eşitlenmesi amacı güdenler için yeterli olabilir. Ama benim için şu aşamada yeterli olmadı. Ben üzerine bir tane daha B B krem uygulayacağım. Son dönemlerde yine çok beğendiğim bir B B krem. Missha'nın e, Perfection B B kremi. Bunu size anlattığımı düşünüyorum. Bir önceki videomda olması lazım. Bu ara elimden düşürmediğim bir ürün. Kapatıcılığı da bir tık daha iyi. E, şu an uyguladığıma göre. Orta derecede kapatıcılık vaat eden bir ürün zaten. Dediğim gibi sizin cildiniz problemli değilse e, C C krem de yeterli olur. Ama benim için şu aşamada C C krem çok da yeterli gelmedi. Özellikle şuradaki sivilce çok sinir bozucu. Ondan kurtulamadım bir iki gündür. Ee, yanağımdaki akne geçti. Diğer videolarımı izleyenler bilirler. Onun nasıl geçirdim, ee, iz sürecinde neler yaptım, kızarıklık sürecinde neler yaptım, onları sizinle de paylaşacağım zaten. Bir sonraki videomun konusu da o olacaktır diye düşünüyorum. Hı. Şimdi istediğimiz kapatıcılığı elde ettiğimize göre bu da şiddetle tavsiye ettiğim ürün. Aynı zamanda onu da belirteyim. Göz makyajına geçebiliriz. Şimdi göz makyajında ne kullanacağım? Ee, ne kullanacağım ben de bilmiyorum. Koyu yeşile uygun tonlarda e, bir renk seçmem lazım. Ee, sophx'in far paletini kullanacağımı söylemiştim. Hemen getiriyorum far paletimi. Bismillah diyorum, açtım. Daha önce hiç kullanmadım. Pigmentini falan yorumlarını yapacağız birlikte. Ee, çok güzel renkleri var. yirmi dört tane rengi var diye biliyorum yanılmıyorsam. Ee, şimdi bakalım en alt zemine şöyle güzel geçiş tonlarında bir renk uygulayalım. Kamerayı da size yaklaştırayım. Başlayalım. Önce şu rengi alıyorum.
Göz kapağımı sabitlemek için bunu kullanacağım. Ee, bilerek far bazı kullanmadım. Akşama kadar farların kalıcılığını test etmek istiyorum çünkü. Sizinle e, kullandığım renklerin isimlerini paylaşabilirim. Pancake diye bir renk var. Şu an onu kullanıyorum. Göz kapağımı eşitlemek için. Kullandığım fırça Bonica. Şimdi yeşilli tonlarla geçiş yapmak için bir geçiş rengi daha tercih edeceğim. Şu an kullandığımız renk de tiramisu rengi. Tiramisu şeklinde adlandırılmış. Çok tatlı bir rengi var gerçekten. Neden tiramisu dendiğini anladım. Makyajı sadece gözümün birinde göstereceğim. Video çok uzuyor yoksa. Diğer gözüme de yapacağım zaten. Karşınıza o şekilde çıkacağım. Tiramisu rengini güzel bir şekilde dağıttıktan sonra köşelere biraz daha koyulaştıracağım. Ama hangi tonda koyulaştıracağım bilmiyorum. Ee, şöyle göstereyim size de. Şu tiramisu'yu kullandım. Koyulaştıracağım renkler biraz daha kızıl tonla mı koyulaştırsam yoksa yeşil tonlarıyla mı koyulaştırsam? Ee, ne yapsam bilemedim şu an için. Yeşil tonlarında bence koyulaştırayım. E, lensle de güzel uyum sağlayacağını düşünüyorum. Yalnız bunun için biraz daha minik bir e, fırça almam lazım. Buradaki ışıltılı bir e, yeşil var. Bu yeşili kullanacağım şu an için. Bir iki defa denediğim ama sizinle ilk izlenim videosunda göstermek istediğim bir ürün. Aradaki farkı görüyorsunuz. Göz makyajımın diğerini de tamamladım. Ee, şimdi diğer ürünlere geçiyoruz. Öncelikle Hunca Life'ın highlighter'ını size göstermek istiyorum. Hunca Life markasının e, Carmina serisinin bir highlighter'ı. Şu şekilde gösteriyorum. Bendeki sanıyorum sıfır bir numara Starlight rengi. Hemen şöyle rengi sizinle paylaşacağım. Doğal bir yansıması var.
Zaten göz makyajını e, koyu tuttuğum için çok böyle ekstra parlaklık, çok dikkat çekici olsun istemiyorum ama parlaklığı çok güzel değil mi? Şöyle güzel bir şekilde anlaşıldığını düşünüyorum. Rengi bence çok başarılı olmuş. Benim gibi beyaz tenliyseniz bu renge bayılırsınız diye düşünüyorum. Sıvı, e, kremsi yapıda bir highlighter. Bence günlük makyajlar için ideal. Yani çok e, ekstrem hani bir parlaklık istemiyorsanız ki e, günlük hayatta benim tercih ettiğim bir parlaklık değil. Ama şu an bu bile e, benim beklentimin çok üzerinde. Yani nasıl bulduğunuzu bilmiyorum ama benim çok hoşuma gitti. Şimdi e, alt kirpik diplerime de Hunca Life'ın Fancy Star rimelini uyguladım. Az önce bunu göstermeyi unuttum ben. E, alt kirpiklere ulaşmak biraz daha zor. Kirpikler kısa olduğu için. Bunun değişik bir fırçası var. Şöyle göstereyim size. E, şuralara daha iyi ulaşmanızı sağlıyor. E, Sleek markası artık ülkemizden çekilecekmiş. Bunu duyduğumda çok üzüldüm. Hemen gratis'e koştum ve Sleek'in çok merak ettiğim bir allığı vardı. E, ve yüzde elli indirimle e, yirmi T L, yirmi bir T L falan almış oldum. Halen daha çekilmedi diye biliyorum. Son böyle stoklar e, var ellerinde. E, bulursanız eğer alın diye şiddetle öneririm. E, Nars markasının orgaz e, allığına muadil olarak gösterilen bir renk. Rose Gold rengi dokuz yüz yirmi altı numara. Şöyle gösteriyorum. Çok güzel bir rengi var. Uygun fiyatlı allıklardan şiddetle öneririm. Allık yani e, makyajı iki dakikada değiştiriyor. Bakın ne kadar canlı oldum bir anda. E, şimdi de geldim. Rujumu göstereceğim. Rujum da yine Hunca Life'ın e, Carmina serisinin mat olanlarından yoğun gül kurusu rengi. Hemen dudağımı uygulayayım. Koyu yeşile istisnasız çok yakışacak diye düşünüyorum.
Göstermeyi unuttuğum bir ürün var mıydı diye düşünüyorum. Aa, neyi unuttum? Ee, sizinle La Roche-Posay'in Effaclar Duo'sunu uygulayacaktık. Makyajın altına baz olarak. Ama ben son günlerde e, Kiko'nun Smart Detox'una o kadar odaklanmışım ki damlasına. E, elimden düşüremedim ve e, masamda durmasına rağmen dikkatimi çekmemiş. E, şuradan müjdesini vereyim. La Roche-Posay ile size çok güzel bir çekiliş hazırladık. Tam beş kişi kazanacak. Birkaç güne profilimde olur. E, şu an çekiliş başlatma tarihimiz net bir şekilde belirlenmedi. E, ve bundan hariç hatırlatmak istediğim son bir şey de size sophx paletini hediye ediyorum. Hem kendime hem bir tane de size almıştım. Geçen hafta alışverişe çıktığımda, bilmem hatırlar mısınız? E, makyajı yaptığım renkleri de videonun altına yorum olarak bırakabilirim. E, göz makyajımda kullandığım renkler e, far paletinden tiramisu rengi, e, pancake rengi, e, daha sonra Pin Tree rengi, bu koyu yeşil Pin Tree olarak geçiyor. E, ve kirpik diplerime de Copper Coin geçtim. Altı kahverengi tonlarım. Bunları bırakırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hunca Life ürünlerine ulaşmak için e, videonun altına link bırakmış olacağım. Yine aynı şekilde bahsettiğim diğer ürünlere e, Beyu markasına ait e, bu çift etkili, bir tarafı ince uçlu, bir tarafı daha kalın olan, hem uzatma hem volüm amaçlayan bu rimele ulaşmak isterseniz de sadece Hobi Parfümeri'nin sitesinde var. Onun sitesinin linkini de yorumlar kısmında bulabileceksiniz. Islak yapılı bir rimel, daha yeni olduğu için ama dolgunluk etkisi çok güzel. Böyle en ince <clears throat> en ince köşelere ulaşmak istiyorum ben. E, kirpiklerim uzun ama e, aralarda yetişemediğim yerler var, kıvramadığım yerler var diyorsanız da Hunca Life'ın Fancy Star maskarası tam size göre, fırça itibariyle tam size uygun olduğunu düşünüyorum. E, makyajım bitti. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. O zaman ben alışverişe kaçıyorum. Hoşça kalın, mutlu pazarlar.